Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese hayırlı günler. Ee, size bir şey göstermek için bu videoyu çektim. Ee, bakın böyle koltuk örtüleri. Bunların hepsi yeni geldi. Almak isteyen, kullanmak isteyenler için böyle kısa bir video çekmek istedim. Çünkü çok soruyorlar gelenler bana. Şöyle söyleyeyim. Bakın şu şekilde kadife bir koltuk örtüsü bu. Desenini görebiliyorsunuzdur şu şekilde. Hatta şöyle yakından da çekebileyim. Şu şekil her yeri lastikli. Köşeleri vesaire her şey benim tam oturuyor. Kullanmak isteyen benim gibi çocuklu evlere gerçekten çok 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 büyük kurtarıcı oluyor. Ve hiç e, koltuk örtüsü olduğu belli olmuyor. Ben çok severek kullanıyorum. Yıllardır aynı kişiye yaptırırım. Aynı kişiden temin ederim. Siz koltuklarınızın resmini çekip atıyorsunuz. Onlar da sizin koltuğunuza göre bu örtüleri dikip gönderiyorlar. Benim için çok büyük kolaylık, çok güzel renkleri var. Almak isteyenler, yaptırmak isteyenler, buraya arkadaşımı etiketleyeceğim. Oradan e, takip edip yaptırabilirsiniz. Hepinize iyi günler.